Hocam 2024 YKS adayım. TYT denemelerine ne zaman başlamalıyım? Sizce başlamalı mıyım? Gibi sorular geliyor. TYT denemelerine arkadaşlar başlamalısınız. Çünkü TYT şöyle bir sınav değil. Ben bütün konularımı bitirdim. Hadi gideyim deneme çözeyim. Tabii ki de konu bitirmek TYT denemesi için de önemli. Ama daha çok sizin düşüncenizi önemseyen, düşüncenize değer veren ve düşüncenizi merak eden bir sınav olduğu için TYT, çalışmalarınız tam anlamıyla bitmese de kendinizi bence bir görmelisiniz. TYT denemesi 20-25 Temmuz'dan itibaren, en geç 1 Ağustos'tan itibaren bence her hafta bir tane atmalı. Koçluğunu yaptığımız öğrencilere biz bunu yapıyoruz. TYT denemesine hiç girmediysen mutlaka gir. Örnek veriyorum, kaç net geldi? Türkçeden 25 net geldi. Matematikten 10 net geldi. Fenden 10 net geldi. Sosyalden belki 10 net geldi. Toplam 40-50 net gelmiş olabilir. Yapmış olup morali bozulan öğrenciler de var. Moralini bozma. Zaten TYT hadi bakalım ben girdim 80-90 netlere 100 netlere çıktım. Öyle bir şey olmuyor. TYT bir ısınma sınavı aslında. Senin TYT denemelerine karşı olan ilgi ve alakan yükseldikçe aslında netler de yükselmeye başlıyor. Hiç TYT denemesine girmemiş. Hocam ben deneme çözdüm, 50 net geldi, 40 net geldi, moralim bozuldu. Okulda da birinciyim, okulda da ikinciyim, sınıfın en iyisiyim diyen öğrenciler oluyor. Bunlar arkadaşlar çok normal. Siz başladığınız zaman bir anda netlerinizin yüksek geleceğini düşünerek eğer o sınava girdiyseniz hata etmişsiniz. Biz bas bas bağırıyoruz. TYT öyle bir anda yükselen bir sınav değil. TYT süreç sınavı. Süreç içerisinde kendini geliştireceksin. Daha geçen haftalarda bir tane öğrencimiz TYT denemesi çözmüştü. Matematikten çok düşük yapmıştı. Çok iyi hatırlayamıyorum ama 6-7 net yapmıştı. Dün bir deneme daha çözüyor. Matematik 25 net geliyor. Belki de 20-25 hafta çalışıyoruz biz bu öğrenciyle. Yani 20-25 hafta sonunda aslında 25 netlere geldik. Daha yeni 2022 YKS öğrencilerinde de bu oldu. Eşit ağırlık öğrencimiz vardı bir tane. Deneme çözdü, 4-5 net geldi matematikten. Ve eşit ağırlıkçıydı. Moralini bozma, sıkıntı yok, çok normal dedik. Başta inanmadı. Nasıl normal hocam ya? O kadar çalışıyorum falan filan. Bir sürü şey söyledi. Sen rahat ol. Sadece söylediklerimizi uygula. Başka hiçbir şey yapma dedik. Tamam mı? Tamam. 25-30 netlere kadar çıktı bu öğrenci. <laughs> Ama var ya, her gün 11-12 saat, her gün 11-12 saat çalıştık. Instagram'da bununla alakalı bazı veriler paylaşıyoruz. Oradan bakabilirsiniz. 25-30 netlere çıktı bu öğrenci. Hocam o öğrenci çok çalışkandı. İnan değildi. Türkçeden 20 neti geçemiyordu biliyor musun? Bırak matematiği. Türkçe'de 20 neti geçemiyordu. Ama biz ne yaptık? Hiç bırakmadık. Deneme sonucu ne gelirse gelsin hep bir ders çıkarttık ve tekrar ederek, tekrar ederek, tekrar ederek çalışmalarımızı yürüttük. Bu öğrenciyi bu arada açık liseye geçirmiştik. Açık liseye geçirip dershaneye de gitmeden sadece bizimle çalıştı ve matematikten 30 netlere kadar çıkmıştı. Hem mat 1'de hem mat 2'de. Ama gerçekten çalıştı. Yani burada varmak istediğim yer nere biliyor musun? Aslında moral motivasyonunuzu bozmayın. Denemeden kaçmayın. Denemeye başlayın. Denemeden hiç korkmayın. Netler geldiğinde de moralinizi sakın bozmayın. Çünkü TYT moral sınavı. Önce TYT psikolojini bozmaya çalışır. Güçlü olup TYT'nin kandırmasına gelmeyen, bunun aksine daha fazla çalışıp daha çok kendini geliştirmeye çalışan öğrenciler TYT'nin canını okumaya başlıyor. Ama ne zaman başlıyor biliyor musun?
Sürekli çalışarak, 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 sürekli çalışarak. Bu çalışma sadece bir aylık iki çalışma değil arkadaşlar. En az 10-12 haftalık çalışma. 40 netten başladın, 50 net hedefle, 50 netten başladın, 60 net hedefle, 60 netten başladın. Bir sonraki denemede 65 net yapacağım de. Ama mutlaka TYT denemelerine başlayın. Haftada bir tane TYT denemesi yapmanız yeterli. Ağustos'un 15'inden itibaren haftada 2 deneme yapabilirsiniz. 3-4 tane de bence yapmanıza çok gerek yok. Yani 2 tane yapmanız da tadında olacaktır. Sürekli çalışın ama yok hocam ben bütün konuları bitirdim diyorsan haftada 3 tane deneme de atabilirsin. 4 tane deneme de atabilirsin. Kimse sana niye 3 tane 4 tane deneme attın demez. Kendi öğrencilerimize de 3'er 4'er tane deneme attırdığımız zamanlar oluyor. Ama dediğim gibi konularınızı bitirmeniz lazım. Fakat TYT denemelerine başlayabilmek için konuların bitmesini sakın bekleme, tamam mı? Bir an önce başla. TYT netlerinizi de buraya bir yazın. Yorumlar kısmına bizimle paylaşın arkadaşlar. İlk denemem buydu hocam, şu noktaya geldim. İlk denemem buydu hocam, şu noktaya vardım diye bize de geri dönütlerde bulunun. Bu videonun altına ara ara bu şekilde yorumlar yaparak birbirimizden haberdar olabiliriz. Tamam mı? Hadi bakalım. Kendine dikkat et. Eğer yapmadıysan ilk deneme sınavını, eğer yaptıysan da girdiğin son deneme sonucunu yorumlar kısmında bekliyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.